Çorlu'nun hesabı sorulacak. Çorlu'nun hesabı cinayet. Ortalayalım buradan. Biz de açılalım biraz. Duralım. Beş yıl oldu. Evet.
Ersen Gül.
Beş yıl oldu.
Serhat Şahin.
Beş yıl oldu.
Melek Tuna.
Beş yıl oldu.
Ayşe Başaran.
Beş yıl oldu.
Ergün Kerpiç.
Beş yıl oldu.
Hakan Sel.
Beş yıl oldu. Öncelikle beş yıldır verdiğimiz mücadelede on üçüncü duruşmada yine hep beraberiz, yine yanımızdasınız. Basın arkadaşlarıma ve burada olan dostlara, arkadaşlara, avukatlarımıza çok teşekkür ediyorum. Söylemek istediğim o kadar çok şey var ama söylenecek hiçbir şey yok. Ülkece felaketlerden geçiyoruz. Ee, yakın zamanda yaşanan deprem felaketinde binlerce insanımızı ihmal sonucu yine kurban verdik. Afetler felakete dönüştürülüyorsa bu ülkede demek ki bir eksiklik var. Komşu ülkemiz Yunanistan'da bir tren faciası yaşandı. otuz beş kişinin ölümünle sonuçlanan bir faciaydı. Ulaştırma Bakanı ertesi gün istifa etti. Ben bu sistemi yürütemiyorum dedi. Bizim ülkemizde orası Yunanistan'dı. Bizim ülkemizde beş yıl önce ihmaller yüzünden yirmi beş canımızı ihmallere kurban verdik. beş yıldır kim ne yaptı? Kim ne yaptı? Adalet mi? Kurum mu? Devlet demir yolları mı? Siyaset mi? Ne yaptı? Hiçbir şey. Biz Ulaştırma Bakanı'nın istifa etmesini beklemedik. Otursun koltuklarında çok rahatlar. Biz genel, e, dönemin genel müdürü İsa Apaydın beş yıldır ihale rekortmeni oldu. Bunu biliyor musun Türkiye? Burası Türkiye. Söylenecek çok şey var ama söyleyecek hiçbir şey yok. on üçüncü duruşmaya haydi bismillah diyelim. Görelim, yakan top oynamaya devam edelim. Teşekkür ediyorum.
Adalet! Adalet! Beş yıl adalet
Beş yıl oldu, adalet yok.
Biraz ama yapacak bir şey yok.
Abi şu Uğur abinin
Arka tarafı.